Evet, merhaba arkadaşlar. Jabra Elite dört maalesef makinede, yani cebimde unutmuşum, makinede <laughs> yıkandı. Çıkardığımda sağ taraf çalışıyordu. Sol taraf bitmişti şarjı. Ancak daha sonra ses gelse de biraz daha düşük volümde geliyordu. Biraz daha tizler zayıf geliyordu. Çıkardım. Ee, tekrar oturttum. Ee, biraz uğraştım ama e, ses tamamen düzeldi. Sanırım hafif bir oksitlenme olmuş. Neme bağlı. Tekrar oturtunca düzeldi. Evet. Yani öyle çok aşırı suya toza dayanıklı bir cihaz olarak tanıtılmamıştı. Aktif modeli değil ama yine de çok başarılı ya. Yani makinede iki üç yıkama kalmış. Plastiğin içine sıkışmış. Makinede iki üç yıkama görmüş. Ve kusursuz bir ses vermeye devam ediyor. Evet arkadaşlar. Jabra Elite dört. Böyle bir gazilik unvanı da hak etti. Birazdan kendisine madalya takacağım. Ee, iç komponenti de size göstereyim. Şu dış dokunmatik ve dış dokunmatiği yönerge sağlayan işte şey L E D e, lambalar, L E D ışıklar. Şu alttaki speaker, yani sürücüye giden iletim bandı. Sürücü de şurada, bakın ses geliyor. Şimdi ben bunu çekince ses duracak. Bir saniye. Ben çok böyle şeylere meraklıyımdır. Sizden de meraklılar çıkabilir.
Ay, kızım o ne ya?
Evet. Ses haliyle kesildi bakın. Şu şarj çubukları mı diyeyim? Şarj diyotları. Bakın şuradan. Buradan da buraya geliyor. Şu sürücü şuradaki şu küçük küçücük şey arkadaşlar. Bakın. Evet, sürücü tam şurada. Küçücük ama nasıl bir mucizevi ses veriyor. Muhteşem yani. Şu küçücük sürücüyle işi bitiriyor. Evet. Yüksek kaliteli altın kaplama komponentler içinde, yani suyun görünür hiçbir zararı ve korozyon izi de yok bu arada. Evet, tebrikler yani, bravo Jabra. Görüşmek üzere.